Yeni doğmuş bir bebeği ziyarete gittiğiniz zaman, özellikle hastaneye gittiğiniz zaman ne anneyle ne de bebekle yakın temas lütfen kurmayın. Gittiğinizde de e, bir maske takın yüzünüze. Daha hijyenik olur. Çünkü dışarıdan bir şey taşımamış olursunuz. Çünkü anne de o sırada e, rahatsız. Bebek zaten yeni doğmuş. Onlara enfeksiyon geçirmemiş olursunuz. Ayrıca aile yakınları da dahil yeni doğmuş bebeğe ilk altı aya kadar lütfen öpücük kondurmayın. Öpmeyin. Elini de öpmeyin, ayağını da öpmeyin, öpmeyin. Sadece ona, anneye yardım edecekseniz eğer ellerinizi yıkadıktan sonra bebeğe dokunun ve bebeği o şekilde kucağınıza alın. Elinizi yıkadıktan sonra ve yüzüne bakarken böyle tükürüklerinizi saça saça konuşmayın. Onları, çocukları büyüdükten sonra da ısıra ısıra sevmeyin. Salyalarınızı çocukların koluna, yanağına bulaştırmayın. Sonrasında uğraşan kişi anne oluyor. O yüzden bu konularda küsmek, kırılmak gibi bir şey olmasın. Kimsenin küsmesine, kırılmasına gerek yok. Çünkü çocuk hasta olduğu zaman uğraşan anne oluyor. Bunun için anlayış gösterilmesi gerekiyor.